Hanımlar, beyler, herkese merhaba. Yeni bir seriye, yeni bir video hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ortaya Karışık'ın ilk bölümünde sizlerle birlikteyim. Bugün sokaktayız, dışarıdayız. Neden sokaktayız? Çünkü Yeni Kapı'da Gaming İstanbul'un fuarı var. Gaming İstanbul'da gidiyorum aynı zamanda. Her yıl düzenleniyor Yeni Kapı'da. Zaten bilen bilir. Bu videoda daha çok sizlere Gaming İstanbul'da ne var, ben Yeni Kapı'ya nasıl gidiyorum vesaire vesaire gibi konuları sizlere göstermeye, fuarı tanıtmaya, fuarı anlatmaya çalışacağım. Umarım keyif alırsınız. Hadi bakalım. Benimle yolculuk ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili esnaflarım, canım kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler. Şimdi geldim, Yeni Kapı'dayım. Doktor Kadir Topbaş Gösteri ve Sanat Merkezi'ne birazdan içeri gireceğim. Efendim, yaka kartımı alacağım. Zaten onları da görüyor olacaksınız. Sonrasında da içeride neler var neler yok hepiniz göreceksiniz. Eğer siz de daha önce geldiyseniz GİST'e, Yeni Kapı'ya, lütfen yorumlara fikirlerinizi beyan edin, düşüncelerinizi yazın. Yorum yapın, yorum. Hatta bir daha abone ol butonuna basarsanız mükü olur. Devam ediyoruz bakalım videoya. Haydi. Next.
Artık alandayız. Alana giriş yapıyoruz. Bakalım alanda bize ilk ne karşılıyor? Şöyle hemen sizi çeviriyorum ve ilk olarak bizi karşılayan Teknosa'nın standı oluyor. Tabii Teknosa'nın standının hemen ardında TCL markası televizyonlarla standını kurmuş dans eden gençler, oyun severler alanda güzel bir karşılama yapıyor. Tabii sizlere birazcık sesim düşük geliyor olabilir ya da ses bastırıyor olabilir. Ama gelin görün ki oyun fuarının da olayı bu. Hemen sizleri benim yıllardır ilk yaptığım iş olan Hindistan'la göreceğim. Çünkü Türkiye'de son zamanlarda, özellikle son 5 yılda çok iyi derecede temsil eden indie oyunlar var. Indie yapımlar var, oyun geliştiricileri var. Özellikle fuara geldiğiniz zaman buraları görmenizi, buradaki oyunları denemenizi tavsiye edeceğim. Hemen pıt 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 gidelim. Burası da gördüğünüz üzere indie standı. Yaklaşık 50'ye yakın oyun geliştiren arkadaşlarımız var. 50'ye yakın firma var. Onlar da burada oyunlarını güzel bir şekilde sahneliyorlar. Denemeden geçmeyin diyorum. Haberiniz olsun. Böyle de tatlı bir oyun var. Umarım yolları, bahtları açık olur. Dünya çapında güzel işler çıkarırlar. Tabi arada cosplaylerimiz de var. Özellikle oyun oynamayı sevenler kendilerini bağdaştırdıkları karakterleri de kostümünü yaparak giyebiliyorlar. Hemen bir başka standımıza gidelim. Hangi standa gidelim? Türkiye'nin gururu olan, ha bakın cosplay kardeşlerimiz. Türkiye'nin gururu sevgili bilgisayar üreticimiz burada karşımızda. Onun da güzel bir standı var. Buraya gelip isterseniz Counter Strike oynayıp makinaları deneyip Mousepad'lere, klavyelere bakıp kendi tarzınızı, kendi ekipmanınızı, kendi bilgisayarınızı belirleyebilirsiniz. Tabii şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben normalde bu tarz oyunu, LoL oynamam. Ama bu sene gene bir LoL içeriği LoL severlere sunulmuş. Gördüğünüz üzere League of Legends'ın Wild Rift standını, cosplay daha var. Sahnenin ortasında böyle bir fotoğraf çekimi oluyor. Güzel bir stand da var. Devam ediyorum. Hiç bozmadan. Alandan da görüntüleri alaraktan. Ana! Monster. Oo. Bakın. Simülasyon, sim racing. Sim racing, direksiyonlar, tekerlekler. Hatta burada bir tane de araba var. İyice. O zaman sıradaki standımıza gidiyoruz. O da Ogem. Ogem mi? Ogem mi? Ogem diye okuyordur herhalde. Bu standlarda eğer fuara geldiyseniz yıllardır zaten deniyorsunuzdur. Yeni geliyorsanız da gelip deneyebilirsiniz. 15'ine kadar burası açık. Bu gördüğünüz alanda şimdi birazdan yanından geçeceğiz. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Aha, Rasputin çalıyor. Şöyle sizi Rasputin'le baş başa bırakayım. Geçin gençler, geçin. Allah'ım Allah'ım. Tabii bu standların en güzel tarafı bir anda ansızın influencer'ları yakalayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Esnaf abi demedi demeyin.
Evet, devam ediyoruz standlara. Bir de X-Vega'nın standı var burada. Gelip koltuklarda dinlenebilirsiniz. Koltukları deneyebilirsiniz. Eğer sizin de bir gaming odanız varsa bu gördüğünüz yerde koltukları deneyip seçip boyunuza, kilonuza, hatta oyun tarzınıza göre. Mesela şu çok iyiymiş. Orta Dünya. Lord of the Rings. Tam da Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi yayınlanıyorken, ikinci sezon yayınlanıyorken aman Allah'ım. <laughs> Aman Allah'ım. Tabii. Efendim başka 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 ne gösterebilirim size? Hemen şöyle yoluma geldiğim yerden geri dönüyorum. Ha, buradan bahsediyorduk en son. Burası da ana sahne. Burada genellikle oyun turnuvaları düzenleniyor. Influencerlarla fotoğraf çekilme yapılıyor. Oyun severler burada birbirlerini dövüp ödüller de kazanabiliyor. Daha birçok etkinlik adına düzenlenen olayları bu ana sahnede görebiliyorsunuz. Bakın makineler var. Oynuyorlar. Oynuyorlar, oynuyorlar. Şöyle. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Hu ha. Gördüğünüz üzere bu şekilde kavgalar, dövüşler <laughs> devam ediyor. Aman Allah. Evet. Gördüğünüz üzere oyunlar, turnuvalar devam ediyor efendim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gidiyoruz. Bakalım fuarda, Gaming İstanbul'da, GIST'te başka hangi standlar varmış? Aa bak şimdi aklıma geldi. Sizi öyle bir yere götüreceğim ki arkadaşlarınızla birlikte güzel vakit geçirebileceğiniz bir ortam var burada. Onu söyleyeyim. Eğer ki fiziksel oyun tutkunuysanız, board oyunlarını seviyorsanız hemen sizi fuarın FRP alanına götürüyorum. Koş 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 koş. Bu arada burası da aile dinlenme alanıymış. Ailenizle birlikte geldiğiniz zaman ya da dinlenmek istediğiniz zaman burada dinlenebilirsiniz. Evet. Muhteşem bir yere geldik.
Buyurun efendim. Kutu oyunlarımızın oynandığı yer. Fuar alanındaki yer. Eğer böyle 5-6 kişi geliyorum diyorsanız bakayım şöyle göstereyim size oyunları. Teşekkür ederim. 5 kişilik, 6 kişilik arkadaş grubunuzda geliyorsanız burada gördüğünüz masalarda da efendim board oyunlarını oynayabilirsiniz. Fiziksel oyunlar oynayabilirsiniz. Ha bak burada Minecraft'ın board game varmış. Aman Allah'ım. Minecraft'ın dünyanın en güzel oyuncağının bir board game'ini görmemiştim. Onu da dünya gözüyle gördüm. Burada arkadaşlar, genç kardeşler role play'lerine devam ediyor. Codenames oynayanlar var. Ve daha devamı var. Bitti mi? Hayır. Tabii ki bitmedi. Retro sever misiniz? Bence seversiniz ya. Bakın eskiden 2000'li yıllarda, 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda bilgisayar yoktu. Hak getire yani. Tetris oynardık televizyonda biz bak. Bak Tetris oynardık yani. Ondan sonra cuma Mario oynardık Atari'de. Bakın Nintendo 64. İyi eğlenceler gençler. Hatta bir kuşak var. Öyle bir kuşak var ki. Bak. Beyblade oynuyorlar. Gol oldu. Hani bir kuşağın oyuncağı Beyblade. Yeni kuşak da bunların tadına bakıyor. Hadi bakalım bir tane çevirin. Hemen. Yay. Gördüğünüz üzere bir kuşak canını sokaklarda Beyblade'lerini dövmek için hınca hınç saldırırcasına zamanını geçirdi. Bu da o oyunlardan, o oyuncaklardan bir tanesi. Şimdi başka ne kaldı? Başka ne kaldığına dair düşünüyorum, düşünüyorum, öyleyse varım diyorum.
Bir de ufak bir pazar alanımız var. Oyunlarla ilgili böyle yastıklar, oyun karakterleri, ondan sonra cuma maketler, aklınıza ne geliyorsa, Pokemon kartları, ondan sonra cuma figürler. Bak şu figürü göstermem lazım size. Bir dakika. Figürler. Allah'ım figürler çok güzel. Figürler. Figürler. Gençler bir saniye. Şöyle gösterebileceğim figürler var. Tabii çok kuçu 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 yapmak isterdim ama yapamıyoruz. Standın başı kalabalık. Kuçu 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 yaparsam size videoya <laughs> eklerim onu artık. <laughs> Evet hanımefendiler, beyefendiler. En azından fuar alanında bu sene bakılacak, kayda değer olan birçok şeyi size gösterdim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız da lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, yorumlarınızla fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Ortaya Karışık serimizin birinci bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince size fuarı göstermeye, olanları bitenleri söylemeye, mümkün mertebede yansıtmaya çalıştım. Umarım siz de benimle birlikte fuarı gezerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.